Abi bu ne?
Hesap abi.
Abi hesap da böyle hesap mı olur?
Ne var hesapta abi?
Ya abi bak, biz parayı sokaktan toplamıyoruz. Biz tırcı adamız.
Tamam abi. Tamam abi.
Biz öyle gelmeyiz öyle ucuz oyunlara. Bu hesap böyle hesap mı olur ya?
Hesabımız abi. Hesabımız doğru abi.
Abi biz burada bir ordu yemek yemedik. 3 kişi yemek yedik.
Tamam, hesabımız doğru abi.
Abi hesap bu değil. Senin patronun kimse, patronunu çağır.
Çağırayım. Sami şefim, bir bakabilir misiniz?
Patronu çağır. Gelsin şef kim?
Abi dur. Film çek.
Abicim. Ya abicim olmaz, ben hakkımı arıyorum.
Şevki abi.
Hakkımı arıyorum. Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi bir dakika.
Bir dakika abi.
Şimdi abim bak, ben ta Gebze'den gelmişim Konya'ya.
Müsaade abi. Ben yardım edeyim abi. Tamam.
Etli ekmek yeme. 3 kişi yemişiz.
Tamam.
Dünyanın masrafı bu ne ya? Böyle hesap mı olur Allah aşkına? Siz de bizi mi çarpıyorsunuz? Hayırdır? Tırcı adamız biz ha.
Ne var? Sorun ne abi?
Parayı sokaktan toplamıyoruz.
Sorun ne abi?
Hesaba şikayet ediyor beyefendi efendim.
Tamam.
Abim 3 kişi yedik diyoruz. 5000 lira hesap mı olur?
Abi yalnız 5000 değil 500 yazıyor burada. Senin okuma yazman yok herhalde.
500 mü?
500 abi.
Abi sen yanlış okudun herhalde ya.
Abi yanlış okumuşsun galiba ya.
Sende var mı?
Var abi.
Neyse sen öde ya.
Tamam, ben öyle. Ne kadar abi?
500 lira.